Five seconds and counting.
Camman var mı? Kapatayım. Zırh var.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Bomb located by Op four.
Cam olan falan yer. Başladı oyun. Sen- Şurayı kapatıyorum. Şu kullanamadım şu zırhı bak.
Doorway barricaded.
Kapatsam buradan inşallah biri gelmez bizden biri. Yatıyoruz bakalım.
Aa bir yerde. Aa arkamdan gelmişler.
Kaç kişi?
Ee, bir kişi, bir kişi var. İki kişi.
Hasan şu an önde. Hasan gördüm. İşaretledim Hasan. Tam ön sağ tarafında.
Şeyi bilmediğim için cam cam varmış arkamda. Onu kırıp hemen
Kim
Hala orada Hasan.
Bekliyorum ya. Gelsin. Sağ dikkat et.
Ge- geliyor Hasan, koridora doğru geliyor. Salih senin önüne doğru geliyor.
Aynen.
Yere yattı şu an, bekliyor. İşaretledim. Geliyor merdiven başına. Salih bekle orada. Geliyor Salih tam, tam önünde.
Op four, last stop standing.
Helal. Şu an başka kimse yok. Bekle. Nasıl Salih, güzel mi?
Vallahi oyun güzel ya.
Oyun on numara ya. Oynamamız lazım yani bu oyunu. Geç kaldık hatta ya. Öyle söyleyeyim.
Aynen. Ya ben zamanında çok dedim de.
Benim bilgisayar kaldırmaz ya. Sonra da alınca da zaten
Sa- Salih bekle, Salih bekle. Ben kameradan izliyorum. Sen orada bekle. Ben adam...
girdi galiba. Senin tarafı ben
Be- benim tarafta mı?
hı hı. S- Senin sağ tarafına doğru düşüyor.
Salih dikkat et, o kamerayı bıraktım.
tamam.
Aha bak ge- geliyor değil mi o?
Aynen gördüm.
Burada burada burada.
İşaret, işaretledim.
Yavaş.
Gel buraya gel.
Bravo.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Allah razı olsun. Ben de kamerayı yerleştirmek için koştum.
Etrafı donattım ben ya kamerayla. Yine Valkyrie aldım.
Zırh zırh. Zırh alayım mı zırh?
Al.
Yok şey alayım ya yine aynısını alayım. Kapı işe yarıyor. Hemen kıramıyorlar ya zamanlarına karşı.
Biri yine çıktı. Ah.
Bir girdi.
Onun yerine başkası girebiliyor mu öyle?
Bir yana. Aha.
Hı, giriyor.
Rekabete giremez.
Yine etrafı kamerayla donatırım ben. Size taktik veririm.
Yani.
Şu an bu son eli de kayıt alıyorum. Salih taktiğimizi YouTube'dan izlersen artık.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şey mi yükleyeceksin abi?
YouTube'a koyacağım.
Geçen atmış haberim yok benim ya. Sesimiz geliyor oradan.
Yani geçen yükledim.
Protect the bombs.
Aslında duvarlarla boşuna uğraşıyoruz ya. Adamlar sıkmıyor ki.
Ama puan kasıyorsun işte.
Op four located a bomb. Protect it. Down to ten seconds.
O kadar puan o kadar paraya.
Be advised, a bomb location is compromised.
Drone, dronlar girmiş dronlar.
Five seconds to insertion.
Şu orta duvara patlatamayı bilek var mı? On bir kaldı.
Op four has located a bomb.
Ortaya patlatamadım bazı yerlerde. Geliyorlar. Biri burada. Şu bombayı şu duvarı. Tamam dur.
Benim mi?
Orayı patlattılar mı? El bombası falan.
Fuse attılar. Adamlarda fuse var, dikkat edin. Be, fu, beni yaraladı Uğur. Beni kaldırsana. Fuse'la beni yaraladı ya.
Adam önümde şu an. Burayı nasıl işaretliyorum lan? Ha bura.
Hemen sağımızda Uğur.
Bir daha, bir daha olacak burada. Aa burada şerefsiz.
Orada delikten görüyor.
Sis attı.
Fuse var dikkat et. Galiba.
Kaç kaç fuse attı.
Hasan önünde adama haberin olsun.
Ayağından vurmaya çalıştım vuramadım ben.
Hava hemen ön tarafında, sağ tarafına doğru.
Birini aldım burada abi.
Uğur abi. Flash yedim lan.
Ne oluyor lan?
Ana öldüm. Orada kapıda.
Bayılttım galiba. Aga be. Of.
Uğur abi oradaydı aynen. Sendeydi.
Bombanın olduğu yerler hepsi ya. İki kişi gördüm.
Ben ters tarafta mıyım?
Orada bir sağ bir solda iki kişiler. Kapıda. Girmeyin ya, göstermeyin, girsinler. Sol ikisi de girdi. İşaretliyorum. Bravo.
Op four, last stop standing.
S- Solda. Sol kapıda. Uğur abi sol kapıda.
Yerde yatıyormuş da adam, gördüm de. Ölü zannettim ya.
Değil mi?
Zaman yirmi yedi saniye, yirmi yedi saniye.
<laughs>
Vallahi hala ölü zannettim. Yerde yatıyordu adam.
yirmi yedi saniye.
Gördüm halbuki ya. Tam orada Uğur.
Yine sol kapıda.
Down to fifteen seconds.
Orada orada sol tarafta.
Gel. Bravo.
Op four eliminated. Mission successful.
Tek kişi miydi ya?
Hı hı.
Adam gözümün önünde yerde yatıyor, ölü zannettim ya. Ateş etmedim.
<chuckles>
Allah. Aa, iki olmuş ha. Üçüncü round yönetiyorsun ya.
Sırtımın ortası çöktü doğru var ya, ağrıdı.
Salih. Salih. Salih taşıyor bak. Puandan taşıyor bizi. yedi yüz doksan puan kasmış.
<laughs>
Evet, işimiz şimdi zor.
Baba, babanın sırtında kambur var.
Allah bunu aldık, iyi mi yaptık bilmiyorum.
Montaigne alaydım aslında.
Karda maç yaptım ya iki tane.
O da iyi.
Vallahi Hasan, haftada iki gün antrenmanı var.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ha? İki mi?
Günde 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 iki gün.
İki gün antrenmanım var. Götümüz donuyor.
Nereye geldim? Lan çıkmaz yola geldim.
Lan yakınlardı, seslen diyorum. Üst kat, üst kat.
Yukarıdan sesler geliyor.
Ha ha, üst kat.
Üst kat abi, üst kat. Selamünaleyküm kardeş.
Insertion in ten seconds.
<laughs>
Five seconds before insertion. Your drone has found a bomb.
Bombayı buldum. Ne olur olmaz kaydedelim de.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Biri dışarı çıktı.
Bu gelişim için. Gelişim nerede ya?
Lan buradan çıkış yokmuş.
Allah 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 Allah.
Hı. Lan Hasan. <laughs>
Bomb has been located.
Bu ne lan? Kim bir yer kırıldı. İçeride misin?
İçeride mi?
Emir Emir. Kim vuruyor beni?
Ay.
Lan yirmi üç, yirmi üç canım kaldı. Kim vurdu beni?
Ben abi. Benim ben vurdum.
Beni de vurdu.
Seni de mi?
Yaralandım.
Nasıl?
Yere eğil, F'ye bas.
Bu ne?
Birini vurdum.
Aşağı düştüm.
Bu ne oğlum dur.
Selamünaleyküm.
Bak şurada adam.
Abi nasıl?
<laughs>
Ali
Adam tam önümdeydi biliyor musun bak. <laughs>
diyor, bir de takım müdürü de bir şey diyor yazdı. Allah. Ha sen öldürdün diye. O üçgen ondan çıkıyormuş. Sen kendi adamı öldürdün diye.
Bomba neredeydi ya?
He, ban yeme şeyi öyle mi?
Uğur önümde, Uğur önümde, kapı ağzında.
Adamı izledin ha abi.
Tabii kaçıp. <laughs>
Açıkta durma abla. Ha, hemen saklan.
Bravo.
One friendly operator remaining.
Ya öldüm.
Çok iyiydi de çok iyiydi de.
Hmm, vuramadım.
Geliyor geliyor geliyor. Kan ses geliyor.
Ay.
Nereye gideceğiz ya? Bomba nerede?
Yukarıda.
Yukarıda yukarıda.
Aşağı indi sen.
Katında üstü. Çok hoştur ama yabancı diyorum.
<chuckles>
Uğur mu kaldı bir tek?
Buradan çıkış yok, buradan çıkış yok. Sola dön.
on iki, on, dokuz, sekiz,
Ten seconds remaining. Four last operator standing.
Çok iyi ya.
bir kişi. Aga be.
Harita bilmiyoruz ki
Time limit reached.
Aynen.
neresi tepesi neresi aşağısı
Lan şu merdivenden
Aynen. O
belli değil.
çıkacaktı.
merdivenden çıkman lazımdı.
Bak adam yerde sürünüyor.
Hmm.
Kadın. Adam vuramadık birinci görüyor musun?
<chuckles> O nasıl oldu lan?
Harbi la.
<chuckles>
Dedi ya puandan işte. Duvar mı var? Kaç kaç? iki bir oldu. Hadi bitirelim. Ne aldınız?
Bük aldım.
Tamam.
Demir çekilen zırhlı duvarları da şey yapabiliyorsun, direkt açabiliyorsun yani.
Ben mi?
Aha.
Ya, duvara denk gelemedim ki bir.
<laughs>
<laughs>
Arkamda Salih var. Sola kaçtı, vuramadım. Zırhı indirdim, beni vurdu.
We need to locate a bomb.
Ben diyeceksin kıpırdama de. Bana yakınlar. Ya üstüm ya altım. Yine aynı yer mi? Alt kat.
En altıma.
Buranın altı. Buradan mı iniliyordu aşağıya? Yo, şuradan.
Bence üst kattalar.
Bura bura.
Allah Allah.
Yo. Aynen buldum buldum alt kat.
Kaçtı.
Insertion in ten seconds. Five seconds to insertion. You must locate and defuse a bomb.
Hadi mermisi bitti onun. Nişan mişan kalmamış bende ya. Kameraya vuramıyorum da.
Gir gir oradan Salih, orada kimse yok. Gel gel.
Adam var.
Nerede var?
İki kişi mi ne var hatta? Adam önümde.
Hasan bekle bir.
Canım az, canım az.
Kim biri? Kim koşturuyor? Bizim tarafımızda biri var ama nerede bilmiyorum.
Tamam abla, adam var orada, dur.
Tamam.
Durayım mı?
İstersen gel beraber çıkalım.
Sen, sen beni koru. Uğur geldim bekle.
Bir dakika. Ses, bizim burada bir ses var.
Gel gel. Gel gel gel.
Üst kattalar mı?
Bilmiyorum ki.
Abi bir ya da iki kişi aşağıda, en aşağıda. Bu ne lan?
Lan beni niye vuruyorsun ya? Drone'la sizi izliyordum.
<laughs>
Adam beni izliyor. Jammer sesi var.
Altta ya.
Altta altta gel.
Atayım buradan fuse. Kim bizimkiler mi burada?
Hasan adam merdiven sağ tarafında vurdu beni ya.
Abla sağında. Dur, neredesin sen?
Buradayım.
Hah. Önünüzde. Hah. Arkanızda da vardı ya, çıkmadı sefer yukarıya bir başka yoldan.
E, bomba nerede? Ben buradayım. Biri geliyor. Bakıyorum. Aşağı bak. Sol aşağı bak.
Geldi Uğur hemen önünde.
Bana nerede?
Uğur Uğur bomba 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 kaç
Ana!
Possession.
kaç. Öldün mü?
Görmedim la ben. O bizi nasıl duydu ya? Kendi koşuyordu. O bizi duydu.
Yok yok bo bomba var. Tuzak kurmuş oraya.
Nerede?
Uğur öldü.
Ah be.
Hemen solda kesiyor, ince kesiyor merdiveni.
Aynen, aynen solda. Yok yok orada değil Hasan, orada değil.
Tamam tamam.
Altta altta.
Heh. Bomba alacak bir yer var mı?
Ha birinin drone'u içeride. Bak istiyorsa baksın.
Hadi bismillah. Aman koyayım.
Solda.
Ya.
One friendly operator remaining.
Hava hemen sol sol.
Sol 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 kapı.
En sol, en solda.
Yok yok az daha sol, tam karşında.
One op four remaining.
Bir tane bir kişi daha var, bir kişi daha.
O ayağını gördüğün kimdi lan? Hava sağda.
O bot herhalde, anlamadım onu.
Hava sağ, sağ odada.
Ten seconds.
Solunda solunda. Hava solunda, hava solunda.
Ha botmuş lan.
All friendlies have been eliminated.
O o çok kafamı karıştırıyor benim ya.
O, o evet o benim de o kafamı karıştırdı.
Hologram herhalde o. İyi vurdun ötekini de.
Neyse bir daha yaptık, bir kilo aldık.
iki iki orada. Hadi bakayım.
Vay vay vay, beş kilo almışsın abla.
<laughs> Vallahi.
Harbiden.
Bir de diye oynamıyorum diyorum, bırak bu işleri ya.
<laughs>
<laughs>
Keşke biz de oynamayı bilmesek o zaman diyeceğim.
Ya tesadüf oldu. O şey m, botu kafam karışmasaydı ben öbürünü de kesin vururdum.
Aha. iki iki. Uzatma. Biraz daha ciddi oynayalım bakalım. altmış F P S gibi değil ama ya. altmış alıyorum. Şu an sabitledim. Ama sanki donma gibi hissediyorum.
İyi.
Need to use your drone.